Sen hasta mı oldun? Hmm. Hadi portakal suyunu iç. Ne? Orada bir şey yok ki. Çamaşırlar onlar. Ne gördün? Orada bir şey yok. Çamaşırlar var. Ağaç var. Hmm. Aha, sakın, sakın. Sakın. Elini sokulmaz bardağa. Hayır. Sakın. Kızarım.
Of, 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 of,
Ne oldu? Niye of diyorsun? Neden?
of, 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 of,
Neden of diyorsun Eylül?
of, of.
Hadi portakal suyunu içer misin? Hadi kızım. Ama hasta oldun işte, portakal suyu iç ki iyileş. Hadi. Hadi kızım. Çocuklar sokakta oynuyor. Çocuklar bağırıyor sokakta.
Bunu çok ve D A D D D A D A D.